Kokpit neresi?
Ben yine bilmiyorum bu kelimeyi.
Karnıyarığa benziyor. <laughs>
Ah, karnıyarık nereden çıktı Yusuf? Kokpit diyorum, kokpit.
Ne?
Kokulu bir yer mi yani?
Hayır değil. Peki iş başa düştü.
Da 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 da.
Uçakları kim sürer? Tabii ki pilotlar. Hey, nerede oturur onlar? Bir koltukta mı yoksa? Nerede? Bir koltukta mı yoksa? Nerede? Evet ama nerede? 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 Kokpitte, kokpitte, kokpit denir oraya. Uçak uçar güvenle. Kule 1 2 1 2 küçücük bir kabindir ama çok etkilidir. Ekranlar ve düğmeler pilotlara yardım eder. Kokpit işte kokpit, pilotun olduğu yer. Çok hızlı uçar uçak, kokpitte pilotuyla uzanır bulutlara kule 1 2.
Uçan servisin pilotu olmaya ve kokpitte yer almaya hazır mısın Hüsnü amca? Çok heyecanlı değil mi?
Değil.
Ha, nasıl değil?
O dediğin oldu zaten Zekai. Bu servis ilk yapıldığında uçuyordu.
Nasıl, nasıl, nasıl?
Şöyle söyleyeyim. 1, bilemedin 5, bilemedin 7, hadi hiç bilemedin 120 yıl önceydi.
120 mi?
<laughs> Bu aracı yapan fabrika beni aradı. Hüsnü, acil gel, sana çok ihtiyacımız var dediler. Gittim. Biz uçan bir servis yaptık ama nasıl uçuracağımızı bilmiyoruz dediler. Bak, bırakın bana dedim. Ben hallederim dedim. Bindim, bastım bir iki düğmeye, hop, havadayım. Ama nasıl hızlı gidiyorum. Uçakları falan salıyorum hep.
Aman Hüsnü amca, dikkatli git.
Sonra kulağımda bir ses. Welcome to the Avusturya Airlines. Yani diyor ki Avusturya hava sahasına hoş geldiniz. <laughs> Sonra aşağı bir baktım. Aa, gerçekten de kangurular var.
Ha, ha, ha. Hüsnü amca, kangurular Avusturya'da değil, Avustralya'da olurlar. <laughs>
Yeah, olay da o ya işte Zekai. O kadar hızlıydım ki 2 saniyede Avusturya'dan Avustralya'ya gitmişim bak.
Hüsnü amca, Hüsnü amca, o iki ülkenin arası uçakla bile 20 saat sürer.
Biliyorum tabii ki oğlum. Ben de bunu görünce dedim ki siz bu kanatları sökün dedim. Fazla hızlı oldu dedim bu servis. Biz normal arabalar gibi yerden gidelim dedim.
Mümkün değil.
<laughs>
Nasıl? Hangi motorla? Fizik kurallarına aykırı bu.
Zekai, Zekai yapma. İnandın mı sen şimdi buna? Lütfen artık. Ben projemi anlatamadım daha. Sıra bana ne zaman geliyor? Arif sende mi sıra? Hadi hadi kokpitin T'siyle bir kelime söyle. Hadi çabuk ol, çabuk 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 çabuk.
Teleferik.
Ha? Ne demek ki o?
Aa, hiç öyle bana bakmayın. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Öyle birden ağzımdan çıkıverdi işte. <laughs> Bu şey mi acaba Zekai? Böyle televizyon gibi bir şey mi?
Değil Arif değil. Hiç alakası bile yok. Anlatayım bak.
Aa, anlatma anlatma. Zamanımız yok. Ben daha projemi daha anlatmadım.
Müzik gelsin. Dat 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 dat.
Kuş gibi uçar havada ağaçların arasında. Nedir bu? Bir uçak mı? Hayır, hayır uçak değil. Çelik tellerle bağlıdır. Bir taraf yüksekteyse, bir taraf alçaktaysa. Teleferik. Tik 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 tik. Gider gider gelir hep, insanları taşır hep. Teleferik, teleferik dağlarda tepelerde. Hep taşır insanları çok çok yüksek yerlerde.
Ben hiç teleferiğe binmedim. Çok güzel bir şeye benziyor.
Konumuz o değil şimdi. Şebnem hadi G harfiyle bir kelime söyle de sıra bana geçsin. Hadi hadi hadi.
Bilmiyorum ki. Düşüneyim biraz. Aklıma hiç de bir şey gelmiyor.
Hadi söyle bir şey. Hadi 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 hadi. Ne oldu? Niye durduk?
Evine geldik Yusuf.
Ama ben daha projemi anlatmadım ki. Oh.
Yusuf iyi bak kendine.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben biraz merak ettim galiba.
Acaba projesi neydi?
Çok üzüldü baksanıza.
Belki de gerçekten de muhteşem bir projeydi.
Döner! Servise et döner asalım diyecektim.
Bu muydu ufaklık?
Yok artık Yusuf! Yusuf indi.
Okuldan eve ve evden okula.
Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf. Süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli. Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri. Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.